Şimdi Max'teki standart ağaçların çeşitleri nasıl kullanacağımızı görelim. Bu ağaçlara ulaşmak için şuradaki ok işaretine basıp AC Extended'ı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Foliage'ı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda bir sürü ağaç çeşitleri var. Bunları yaratmak için şunu seçiyorum. Ve yaratmak istediğim viewport'a gelip mouse'un sol tuşuna basıp bırakıyorum. Görüyorsunuz. Böylece ağacı yarattık. Şimdi arkadaşlar, Modify'a tıklıyoruz. Şimdi bakın, ben sol tuşa bastığım zaman ağaç garip bir hal alacak. Görüyorsunuz. Bunun sebebi sahnede rahat çalışmak için Max'in direkt olarak böyle gösteriyor. Az poligonlu gösteriyor. Bunu engellemek için şu alttaki Never düğmesine tıklıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi. Şimdi ağacımızın çeşitli parçalarını istersek göstermeyebiliriz. Şimdi mesela şurada yapraklar, ana gövde, kökler ve dallar diyor. Şimdi leaves kaldırırsam gördüğünüz gibi yapraklar görünmüyor. Trunk'ı kaldırırsam şuradaki kısım görünmüyor. Branches kaldırırsam dallar gidiyor. Root'u kaldırırsam da kökler gidiyor. Gördüğünüz gibi bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan yüksekliğini mesela ayarlayabilirsiniz. Buradan en fazla density 1'dir. Gördüğünüz gibi yoğunluğunu azaltabilirsiniz yaprak miktarını. Bunu en fazla 1, mesela bakın 2 yapmaya çalışacağım, olmayacak. Sadece 1 oluyor en fazla. Şimdi New'a basarsanız gördüğünüz gibi farklı şekiller alıyor. Burada level of detail medium, low. Şimdi render alalım bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Fakat detail'i high dediğim zaman düzgün çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında diğer foliage, diğer yaprakları da hepsini, pardon, ağaçları da böyle aynı şekilde yaratabilirsiniz. Hiçbir farkı yoktur. Ayarlarını, parametreni değiştirerek değişik sonuçlar elde edebilirsiniz.